Yepyeni bölümle beraberiz. <coughs> Hastayım, o yüzden kötü sesi kötü gelebilir. Şimdi size 5 tane server tanıtacağım. Tabii kendim yapmayacağım da bende var. Tamam. Hadi açılsın da klavye. Aa, açılmıştı. Hadi açıl. Tamam, açıldı. Arkadaşlar birincisi zaten herkes biliyor. O birincisi sg.lbsg.net. Burası falan aynı. Şurası şöyle olacak. Sonra gelen ise bh.lbsg.net. İçlerine de gireceğim. Bu portu böyle. Şimdi gireceğimiz ise server. Bunu hiç kimse bilmiyor. Ne.pixel.net. Bu bende var. Bu böyle. Aynı mı diye bakacağım. Evet arkadaşlar, aynı şu server. 70 doğru. Sonra ya o server'ı pek hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden onu göstermeyecekti. Bir de HG Hunger Games, B Boy Hunter şeyi gösterdik. Bed var arkadaşlar. Bed var. Onun hemencik bir ismine bakalım arkadaşlar. Ve nerede o? Nerede? 18 294, 18 294, 18 208, 2. Portu arkadaşlar, portu farklı. Portu böyle. Pebsraft.net herhalde. Hemencik yapalım arkadaşlar. İnşallah nettir. Com'muş arkadaşlar. bvpebsraft.com 1800 1810 10 180294 arkadaşlar ya. Sonraki server işi bayrak kapmaca. Çok basit arkadaşlar orada.
CTF .net arkadaşlar. Gerisi aynı bayrak kapmaca. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de like, yorumlarınızı yazın, iyi olur arkadaşlar. Lütfen.